Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle şöyle bir beğenme butonuna basalım. Bir beğenme rekoru gelsin. Önemli detaylar var. Uğurcan Çakır'dan Sikan'a, Sikan'dan Seul'a, Seul'dan Rangers'a birçok yere gideceğiz bugün arkadaşlar. Çok gündem dolu. Tabii Trabzonspor takımımız iki transferini bitirmek için yoğun bir çaba sarf ediyor. İçeride ve dışarıda yeniden hareketlilik başladı. Bütün bu detayları konuşacağımız dolu dolu bir videoyla karşınızdayım. Şimdi öncelikle dün Zahit Başkan'dan, As Başkan'dan bir açıklama geldi. Sikan açıklaması geldi. Dün sizlere söylemiştim. Sikan gidiyor haberleri çıktı dün. 5 tane takım istiyor. Satılacak, kiralanacak birçok haber vardı. Dün sizlere menajeriyle konuştum. Sikan'la alakalı herhangi bir teklif yok arkadaşlar. Oyuncuyla alakalı şu an kulübümüzün, hocanın, Draguş'un transferi gerçekleşmedi diye Sikan'ı gönderme kararı var mı yok mu orasını bilemem dedim. Ama Sikan'a herhangi bir teklifin gelmediğini, herhangi resmi bir teklifin masada olmadığını söyledim. Dün As Başkan dün gece bir yayına bağlandı ve şunu söyledi. Sikan şu an bizim planlamamız içerisinde ve bir yere gitmiyor dedi ve buna noktayı koydu. Sikan konusu bizim çok taraftarın sevdiği bir oyuncu ve Sikan konusu bizi yıpratan bir konu olmaya başladı. Artık Sikan konusunu kapatıp Fatih Tekke'nin de bu konuyu kapatıp oyuncuyu kullanmayı tercih ettiğini görüyorum ve bunu da As Başkan çıkıp açıklayarak bunu tamamen kapattı. Benim size söyleyebileceğim Sikan'la alakalı bundan sonraki süreçte arkadaşlar takımımızla Erzurum kampına gidecek ve takımımızla beraber önümüzdeki sezon mücadele edecek. Bunu bir kere kenara koyalım. Draguş konusuna gelelim. Draguş Trabzonspor takımımızın Eyüpspor'a gönderdiği, anlaşmaya gittiği bir oyuncuydu. Ama orada bir anlaşma olmadı. Burada Antep'in ve Göztepe'nin devreye girdiği ve iki tane daha yurt dışından takım olduğu için Draguş'un biraz kafası karıştığını söyleyebiliriz. Onun da bugün anlaşmasını bekliyoruz arkadaşlar. Draguş konusunda da böyle bir durumumuz var. Şimdi Sikan'ın kalmasıyla beraber Draguş'un kesinlikle gitmesi gerekiyor. Sikan yatırım yapılan bir oyuncuydu. Burada Fatih Tekke bana göre doğru bir karar verdi. Sikan'ı tutuyor ama Draguş'un da Eyüpspor'a gittiği bir durum var. Eyüpspor'dan orta saha istiyoruz. Melih'ti değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Orta saha istiyoruz. Orta saha oyuncusundan Eyüpspor'un bir talebi vardı. 700 bin euro, 800 bin euro gibi bir takas gündeme geldi biliyorsunuz. Kulübümüz oyuncuya para vermek istemiyor. Oyuncuya kardeşim sözleşmeni feshedebiliyorsan feshet, alacağını bırak gel diyor. Orada tabii Draguş'u gönderip onunla ikisinin arasında bir bağlantı vardı. Hani oradaki o yerli oyuncuyu getirebilmek için de oraya biraz daha sıcak bir şekilde Draguş'u yönlendirdik. Çünkü Draguş önemli bir santrofor ve Eyüpspor'a göre iyi bir santrofor.
Eyüpspor'un çok fazla bir Draguş isteği var. Ve burada da hani şimdi orta sahadaki Melih Mesut muydu, Melih miydi? Şimdi hatırlayamıyorum arkadaşlar. Yurt dışındayım biliyorsunuz, kusura bakmayın. Bir anlık notumuzu alamadık. Kardeşimizi, oradaki kardeşimizi çok hani mi kadroda kullanmak istiyor. Selçuk Şahin gitti biliyorsunuz oraya. Yoksa Draguş kesin gelsin mi diyor. Biz nasıl mesela diyoruz ya Boga kesin gelmeli diyoruz. Aynı şey onlar için de geçerli. Draguş onlar için çok kilit bir oyuncu. Burada da böyle bir istek var arkadaşlar. Bunu da bu şekilde göreceğiz. Şimdi gelelim Uğurcan Çakır konusuna. Uğurcan Çakır'a Monaco tekrardan hamle yapacak. Hatta ve hatta 15 milyon euroluk bir teklif bekleniyor deniliyor. Bakın arkadaşlar. Buradan bir o gün başkanla Uğurcan Çakır çıkıp açıklama yaptıkları hafta içerisinde şöyle bir açıklama yaptı. Uğurcan Çakır konusunu uzatmayın. Kamp döneminde her sene ben bunu duymaktan sıkıldım. Ya Muslera Galatasaray'ın kalesini korudu gitti abi. Muslera'nın hedefleri yok muydu? Bu adam kaç sene Muslera Galatasaray'ın kalesini korudu. Onur Kıvrak Trabzonspor'un kalesini kaç sene korudu. Bu Uğurcan Çakır işi benim canımı sıkıyor. Biraz şımarıklığa girdi bu iş. Biraz şımarıklığa girdi bu iş. Gerçekten canımı sıkıyor. Uğurcan Çakır da canımı sıkıyor. Şu transfer konusunu kapatsınlar. 10 100 milyon TL para koydular masaya. Artık bu iş benim canımı sıkmaya başladı. Gidecek olan gitsin, kalacak olan kalsın. Bu haberleri kesip atmamız lazım. Bu şımarıklıktan başka bir şey değil abicim. Başkan söz vermiş. Ya verdiyse verdi. Şu an şartlar kardeşim göndermiyorum seni ya. Bu kadar net. Yeter ya. Her sabah kalktığımızda karşımıza kaptanı yok Monaco devreye girdi. Yok o bilmem neye girdi. Kesin atın abi bu iş. Trabzonspor takımın yetkilileri kesin atın bu işi. Bu şımarıklıktan başka bir şey değil. Oynuyorsan kardeşim bu parayı koydun masaya oyna. Oynamıyorsan çek git Onur Alp'i oynatırım ben o zaman kalede. Bak net söylüyorum ha. Bak Uğurcan Çakır'ın ailesiyle de kendileriyle de görüşüyorum ama net söylüyorum ben bu durumdan sıkıldım. Bir taraftar olarak konuşuyorum. Yani her sabah ben dünyanın hiçbir takımda böyle bir şey görmedim. Ertuğrul Doğan'ın verdiği sözler enteresan. Türkiye'den bir takıma gidemez. Ben ona söz verdim Avrupa'da kolaylık sağlayacağım. Ya böyle sözler bir başkan vermez. Türkiye'den 100 milyon koydu kardeşim, ne olacak? Vermeyin abi, böyle şeyler yapılmaz. Ben buna bak sabah sabah tansiyonumuz yükseliyor. Sabah sabah bunlar doğru şeyler değil. Bir kulübün kaptanı abicim, kaptan bu kadar sakız edilmez diyoruz. Bu da sakız etme şeklidir. Ya Monaco gelecekmiş. Aa Uğurcan Çakır cephesinde bir hareketlik var. Aa Shakhtar'dan bir takas muhabbeti var. Ya bu kaleci Fatih Tekke istemiyorsa biz bu kaleciyi satış listesine koyalım abi. Biz gidelim Bilal'i mi alacağız abi? Başkasını mı alacağız? Doğan Alemdar'ı mı alacağız? Ki Doğan Alemdar da benim arkadaşım, sevdiğim kardeşim, sordum. Herhangi bir teklif gitmedi Doğan Alemdar'a. Çocuğun haberi yok. İki kere sordum. İkisinde de haberi yok. Bir daha sorarız Doğan Alemdar'a gidildi mi gitmedi mi? Çünkü bir 5 gün oldu konuşalı kendisiyle en son. Şimdi bizim burada bu kaleci işi de canımızı sıkmaya başladı. Stoper'e gelelim. Gene en doğru bilgiler vermeye devam ediyoruz sizlere. Stoper için dün ne dedim sizlere? Trabzonspor takımımız stoperde bir R yaptı. Bir vitesi düşürdü dedim. Bugünkü çıkan haberlerde Trabzonspor takımımızın Rangers'taki stoper için bekleyeceği, çünkü Savic'i de bir kampta görmek istiyormuş Fatih Tekke ve sakatlık durumuna göre de takım içindeki o gidecek kalacaklara göre de bir hareket yapma planlaması oldu diyedikte böyle bir R var arkadaşlar. Çünkü kamuoyu baskısı, oyuncunun sakatlıkları, oyuncunun geçmişi herkesi tekrardan düşündürttü. Mutlaka sadece burada ben konuşmuyorum onu ve sizlere dün dedim ki benim aldığım bilgi normalde oyuncuya teklif çıktı arkadaşlar. Resmi teklif kulübüne gidildi. Görüşmeler başladı. Benim aldığım bilgide de böyle bir durum var dedim sizlere ve geldiğimiz noktada da arkadaşlar aşağıya indirildi. Aşağıya indirildi. O hareketlilik durduruldu. Bu stoperle alakalı düşüncem netti. Dedim ben olsam <laughs> almam dedim. Ben olsam almam dedim. Fatih Tekke de almayacak gibi görüntü var. Orada stoper, Rangers'ın stoperiyle alakalı Scott'tu yanlış hatırlamıyorsam adı. John Scott. Onunla alakalı da Trabzonspor takımımızın şu an için bir beklemeye geçtiğinin de müjdesini verelim arkadaşlar. Bu da bana göre müjde. Çünkü adamın 1.7 milyon euro bir teklif çıkıldı. Adama teklif çıkar çıkmaz adam hemen verecekti Rangers neredeyse. O kadar isteklilerdi. Birden olay oluştu. Ama baskı gene, ben bunu anlamıyorum abi. İlla kamuoyu baskısına mı geliyor? Aksel Tunzu Bey de yanlış hatırlamıyorsam. Sakat adam diye. Hatta başkan çıktı televizyonda soruldu. Dedi ki gündemimizde dedi. Ulan dedim tek gündemimizde olmayan adama, olmaması gereken adama gündemimizde. Sangare yalanladı. Zaferis'i yalanladı. Bir tek o adamı yalanlamadı dedim, hatırlayın. Şimdi de böyle bir başımıza bela çıktı. Yanlışlıklar var, hatalar var. Yani ben bu adamı alırlarsa Sukat ekibine derim ki lan nasıl sukatsınız siz derim yani. Bu adamı nasıl onaylattınız derim yani. Sorardım, sorarım da hala da gündemde. Hala beklemeye geçtik deniliyor, bakılacak deniliyor. Sorarım da arkadaşlar. Bunu da bir tarafa koyalım. Seul'la alakalı, Niguez'le alakalı girelim şimdiki konumuza. Bu transfer artık adım adım geliyor. Burada Savic'in de kontrolünde gelişen bir durumun olduğunu söylemiştim. Dün bir haber sitesi Arda Turan'ı aradı Seul demişler. Ya şimdi Arda Turan'ı ben Seul'un arayacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Böyle bir haber yapıldı. Bazen böyle arada işte Atletico Madrid'den arkadaşlar da falan diye düşünüp haber yapılıyor ama ben Arda'yı falan arayacağını düşünmüyorum. Savic var abi burada. Savic var yani. Şu Türkiye'de Savic duruyor. Hoca ile beraber görüntülü aramıştır. Savic var. Yani ben yani bunu sana size şunu söyleyeyim. Savic varken Trabzonspor takımında birini aramaz. Zaten Fatih Tekke ve Savic'in de oyuncu aradığını biliyorum. Onun için de ben Seul transferinin hızlanmasının sebeplerinden ana karakter olarak <laughs> Savic'i görüyorum. Savic baba inşallah geçen sene sakatlığından dolayı oynatamadık. Bu sene güzel oynar. Bir de şu Seul transferini Savic baba getirirse tadından yenmez. Bakın arkadaşlar. Bir kulüpte bir kaliteli ayaklar olduğunda oyuncuyu getirmen de kolaylaşıyor. Yani Avrupa Kupası'nda yokum diye şikayet ediyorlar ya. Veyahut da biz yurt dışı veyahut da bizim işte paramız az falan diyorlar ya. Bakın arkadaşlar, bu takımda Savic olmasa Seul'un gelme şansı sıfır. Onu söyleyeyim.
Seul'u biz konuşuyorsak Savic'in şeyine konuşuyoruz. Çünkü adamın bir kaynak görmesi gerekiyor. Biz şimdi Avrupa'ya gidemedik, biz şunu yapamadık, biz bunu yapamadık diyoruz. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bizim sıkıntımız tamamıyla takım içindeki kaliteli kadroların da oyuncu olmaması. Adamlar yurt dışındaki oyuncular da kadroya bakıyorlar gelirken senin kadronda abicim Ozan adam tanınmıyor ki. Adam Lundstram var diyor. Adam işte Batagov iyi bir oyuncu ama yani listeye bakıldığında tanınmış isimlerimiz yok. Şimdi onu açıyor, en tanınmış oyuncumuzdu bizim. Şimdi Savic'imiz var. Allah'tan Savic var. Savic bak bunu bağlantıyı kuruyorsun, çözmeye çalışıyor. Yani sadece Avrupa kupalarına gidemedik diye biz oyuncu transfer yapamıyoruz diye de bir durum yok. Takım içinde de tanınmış oyunculara da ihtiyacımız var. Takım içinde de böyle transferler olursa Trabzonspor takımımızın transfer politikasında getirdiğinde oyuncuların birbirleriyle olan kontağında, tavsiyelerinde, ya şimdi Zokora diyoruz tavsiye etmiş. Gidip Mikel'den bizi dinlemiş. Dinlemek yetmez abi. Ben oraya gittiğimde kiminle takılacağım? Ben oraya gittiğimde kiminle oynayacağım? Kiminle paslaşacağım? Adamlar bunları da hesaplıyor. Gelirsem diyor ben buradan çıkamasam bir girdabın için. Adam bizim büyüklüğümüzü biliyor belki ama bizim takım içindeki kadroyu gördüğünde ya bir kadroya bakarız biz genelde futbolcular ya bunun orta sahasında kim var diye. Adam bir bakacak abi orta sahaya, yani kafa karışacak. Burada Savic gel kardeşim buraya. Para güzel. Şehir güzel. İnsanlar futbolu seviyor. Çok büyük camia. Türkiye'nin her yerine gittiğimizde taraftar bizi ağırlıyor, karşılıyor diye anlatacak. Şimdi bir futbolcunun anlatması var, bir menajerin anlatması var, bir kulübün anlatması var. Ama şimdi yakın arkadaşın anlattığında işler rengi değişebiliyor. Seul transferi bitmek üzere, onu söyleyelim. Önemli gelişmeler var. Portas konusunda menajerini çıkarttılar devreden, işi berbat ettiler. Eğer dedikleri gibiyse ben sizlere 2 gün önceden dedim. Normalde 2 gün önce en son hani o yoğunluğumuz olan dönemde arkadaşlar ateşle dans dedim. Olmaz dedim. Yaparlarsa sıkıntıya girerler dedim. Yaptılar, sıkıntıya girdiler. Burada Trabzonspor takımımızın yaptığı kesinlikle doğru değildi. Hala söylüyorum, eğer yaptıysanız iddialar doğruysa geçmiş olsun, paketiz. O transferde zor yaparsınız ama doğruysa büyük ihtimalle Portas transferini de Seul transferini de bitireceğiz. Bir aksilik olmayacak. İki tane babayı getireceğiz ama burada da böyle bir durumumuz söz konusu arkadaşlar. Trabzonspor takımımıza çok yoğun bir mesai, çok yoğun bir zaman geçiyor. Geç kalınmış bir transfer dönemi, kötü yürütülen bir transfer dönemi. Ama bugün benim için en kilit noktası Uğurcan Çakır'ın beni sinir etmesi oldu. Bu haberlerle onun bir bağlantısı yok. Ama kulübün bunu Uğurcan Çakır'la beraber noktayı koyması gerekiyor. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Onun dışında da söyleyebileceklerim şimdilik gündem bu şekilde. Sizlere en doğru, en net bilgileri vermeye devam edeceğiz. Hem Rangers'taki stoper için hem Skan için. Bakın iki tane detay dün verdim. Videolarımız aşağıda. Ne dediysek o oldu. Başkan resmen açıkladı. İki tane transfer de bitecek. Başkan bunun da müjdesini verdi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun deriz inşallah bugün. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.